Evet arkadaşlar, Genç Beyinler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle mikrodalgada kahve yapımını göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk öncelikle kahvenin hepsini döküyoruz. Ardından bir bardak soğuk su ekliyoruz. Yalnız buraya kadar olması önemli çünkü şey olmaması lazım. Taşma ihtimali var çünkü yükseliyor bu. Zaten siz de mikrodalgaya koyunca anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok da karıştırmayalım. Mikrodalgaya kaşıkla koymayın. Evet arkadaşlar, şu anda kahvemizi mikrodalgaya koyduk. Şimdi zamanı şöyle 2,5 dakika arkadaşlar. Derecesini de ben de high yazıyor. En yüksek derece high. Buraya getiriyorum o yüzden. Dur. Evet arkadaşlar, şu anda mikrodalgadan çıktı. Şimdi karıştırıyoruz. Ve tamamdır arkadaşlar. Mikrodalgada en iyi kahve böyle olur. Bu kadar. Abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın.